İsrafı bitirdik, hizmeti getirdik. Tabii, tabii. Nerede? on sekiz Ocak'ta başlayan ve otuz beş kanala verilen reklama harcanan bütçe yüz milyon T L. Açık havalarda ve farklı ünitelerde yapılan reklam çalışmalarına elli milyon T L. Dijital medya reklamlarına yirmi beş milyon T L. Hemen toplayalım, on sekiz Ocak'tan bu yana yüz yetmiş beş milyon T L harcandı. İsrafı bitirdik, hizmeti getirdik. Ne kadar iyi değil mi yalan söyleyişleri? Keşke işinde de böyle olsaydı. C H P'li İ B B Başkanı iki bin yirmi iki yılında depreme yönelik çalışmalar için sadece altmış üç buçuk milyon T L harcamış. Şimdi hemen gelelim yüz yetmiş beş milyon T L'ye reklam harcamasına. Bunlar İstanbul için harcansaydı on bin iki yüz doksan iki kişi asgari ücretle işe alınabilirdi. on altı derslikli dört okul inşa edilebilirdi. elli sekiz bin öğrenciye üç bin T L'lik burs verilebilir. üç yüz elli bin ihtiyaç sahibi aileye Ramazan kolisi gönderilebilirdi. yedi yüz bin öğrencinin aylık İstanbul kart ihtiyacı karşılanabilirdi. Slogan şöyle olmalı: C H P'li İ B B Başkanı İstanbul'da hizmeti bitirdi, israfı getirdi. Kartları açık oynarsanız kartla değil sizinle oynarız. Ha bizimle değil halkla oynamayı tercih ediyorsanız bu oyunu anladığınız dilden bozarız.